seksen ikinci mektup. Bu mektup İskender Hân-ı Lodîye yazılmıştır. Mâsivâyı unutmadıkça kalbin selamet bulamayacağı bildirilmektedir. Hak Teâlâ hep kendisiyle bulundursun. Kendisinden başkasıyla olmaya bırakmasın. Miraç gecesi gözü Allahü Teala'dan hiç ayrılmayan insanların en üstünü hürmetine bu duamızı kabul buyursun. Aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimat. Bize ve size her şeyden önce lazım olan şey kalbi Allahü Teala'dan başka şeylerin hepsinden kurtarmaktır. Kalbin bu selamete kavuşabilmesi için Hak Teâlâ'dan başka hiçbir şeyin kalpten geçmemesi lazımdır. Kalpten hiçbir şeyin geçmemesi için de mâsivayı, yani Allahü Teala'dan başka her şeyi unutmak lazımdır. Bunları unutmaya fena denir. Bu yolun büyükleri buyuruyorlar ki Allahü Teala'dan başka herhangi bir şeyi kalpten geçirmek için uğraşılsa hiç geçmemelidir. İş bu dereceye varmadıkça kalp selamet bulamaz. Bugün bu nimete kavuşan kimse anka kuşu gibidir. Yani yoktur. Hatta buna inanacak kimse de kalmamıştır. Arabi Beyt tercümesi. Nimete kavuşanlara nimetler afiyet olsun. Zavallı fakir aşık birkaç damla ile doysun. Daha çok ne yazayım? Önceniz ve sonunuz selamet olsun.